Karın avlusunda oynarken aşağıda gümüş söğütler altında görünmeyen derenin hüzünlü şırıltısını içtirdik. Evimiz iç çetin büyük kestane ağaçları arkasında kaybolmuş gibiydi. Annem İstanbul'a gittiği için benden bir yaş küçük olan kardeşim Hasan'la artık Ruh'un yanından hiç ayrılmıyorduk. Bu babamın seyisi yaşlı bir adamdı. Sabahleyin erkenden ahıra koşuyorduk. En sevdiğimiz şey atlardı. Dadaruh'la birlikte onları suya götürmek, çıplak sırtlarına binmek ne doyulmaz bir zevkti. Hasan Korkar yalnız binemezdi. Dadaruh onu kendi önüne alırdı. Torbalara arpa koymak, yemliklere ot doldurmak, gübreleri kaldırmak, eğlenceli bir oyundan daha çok hoşumuza gidiyordu. Hele tımar, bu en zevkli şeydi. Dadaruh eline kaşağıyı alıp işe başladı mı tıkı tık, tıkı tık, tıpkı bir saat gibi... Yerimde duramaz, ben de yapacağım diye tuttururdum. O vakit Dadaruh beni tosunun sırtına koyar, elime kaşığı verir, hadi yap derdi. Bu demir gereci hayvanın üstüne sürter ama o uyumlu tıkırtıyı çıkartamazdım. Kuyruğunu sallıyor mu? Sallıyor. Hani bakayım? Eğilirdim uzanırdım ama atın sağ kuyruğu görünmezdi. Her sabah ahıra gelir gelmez, Dadaru tımarı ben yapacağım derdim. Yapamazsın. Niçin? Daha küçüksün de ondan. Yapacağım. Büyü de öyle. Ne zaman? Boyun at kadar olduğunda. At ahır işlerinde yalnız tımarı beceremiyordum. Boyum atın karnına bile varmıyordu. Oysa en keyifli, en eğlenceli şey buydu. Sanki kaşığının düzenli tıkırtısı tosunun hoşuna gidiyor, kulaklarını kısıyor, kuyruğunu kocaman bir püskül gibi sallıyordu. Tam tımar biteceğine yakın huysuzlanır, o zaman da doğru Öyüt diye sağırasına bir tokat indirir, sonra öteki atları tımara başlardı. Ben bir gün yalnız başıma kaldım. Hasanla Dadaruh dele kenarına inmişlerdi. İçimde bir tımar etme hırsı uyandı. Kaşağıyı aradım, bulamadım. Ağrın köşesinde Dadaruh'un penceresiz küçük bir odası vardı. Buraya girdim. Rafları aradım. Eğerlerin arasına falan baktım, yok, yok. Yatağın altında yeşil tahtadan bir sandık duruyordu. Onu açtım. Az daha sevincimle ayak kıracaktım. Annemin bir hafta önce İstanbul'dan gönderdiği armağanlar içinden çıkan fakfon kaşağı pırıl pırıl parlıyordu. Hemen kaptım, tosunun yanına koştum. Karnına sürtmek istedim. Rahat durmuyordu. Sanırım acıtıyor dedim. Gümüş gibi parlayan bu güzel kaşığının dişlerine baktım. Çok keskin, çok sivriydi. Biraz köreltmek için duvarın taşlarına sürtmeye başladım. Dişleri bozulunca yeniden denedim. Gene atların hiçbiri durmuyordu. Kızdım. Öfkemi sanki kaşağıdan çıkarmak istedim. On adım ilerideki çeşmeye koştum. Kaşağıyı yalağın taşına koydum. Yerden kaldırabildiğim en ağır bir taş bularak üstüne hızlı hızlı indirmeye başladım. İstanbul'dan gelen üstelik dada ruhun kullanmaya kıyamadığı bu güzel kaşağıyı ezdim, parçaladım. Sonra yalağın içine attım. Babam her sabah dışarıya giderken bir kere ahıra uğrar, öteye beriye bakardı. Ben o gün gene ahırda yalnızdım. Hasan evde hizmetçimiz Fervin'le kalmıştı. Babam çeşmeye bakarken yalığın içinde kırılmış kaşığı gördü. Dadaruhu haykırdı. ''Gel buraya.'' Soluğum kesilecekti. Bilmem neden çok korkmuştum. Dadaruh şaşırdı. Kırılmış kaşığı ortaya çıkınca babam bunu kimin yaptığını sordu. Dadaruh ''Bilmiyorum.'' dedi. Babamın gözleri bana döndü. Daha bir şey sormadan ''Hasan'' dedim. ''Hasan mı?'' ''Evet.'' Dün Dadaruh uyurken odaya girdi, sandıktan aldı. Sonra yalağın taşında ezdi. Niye Dadaru'ya haber vermedin? Uyuyordu. Çağır şunu bakayım. Çitin kapısından geçtiğim gölgeli yoldan eve doğru koştum. Hasan'ı çağırdım. Zavallının bir şeyden haberi yoktu. Koşarak arkamdan geldi. Babam pek sertti, bir bakışından ödümüz kopardı. Hasan'a dedi ki: "Eğer yalan söylersen seni döverim." Söylemem Pekala bu kaşığı niye kırdın? Hasan ruhun elinde duran alete şaşkın şaşkın baktı. Sonra sarı saçlı başını sarsarak ben kırmadım dedi. Yalan söyleme diyorum. Ben kırmadım. Doğru söyle darılmayacağım. Yalan çok kötüdür dedi. Hasan inkarda direndi. Babam öfkelendi. Üzerine yürüdü. Utanmaz yalancı diye yüzüne bir tokat indirdi. Götür bunu eve. Sakın bunu bir daha buraya sokma. Hep Pervin'le otursun diye aykırdı ruh ağlayan kardeşimi kucağına aldı, çitin kapısına doğru yürüdü. Artık ahırda hep yalnız oynuyordum. Hasan evde hapsedilmişti. Annem geldikten sonra da bağışlanmadı. Fırsat düştükçe o yalancı derdi babam. Hasan yediği tokat aklına geldikçe ağlamaya başlar, güç susardı. Zavallı anneciğim. Benim iftira atabileceğimi hiç ihtimal vermiyordu. Aptal da doğru. Atlara ezdirmiş olmasın derdi. Ertesi yıl annem yazın gene İstanbul'a gitti. Biz yalnız kaldık. Hasan'a ahır hala yasaktı. Geceleri yatakta atların ne yaptıklarını, tayların büyüyüp büyümediğini bana sorardı. Bir gün birden bir hastalandı. Kasabaya at gönderildi, doktor geldi. Kuş palazı dedi. Çiftlikteki köylü kadınlar ve üşüştüler. Bir takım tekir kuşlar getiriyorlar, kesip kardeşimin boynuna sarıyorlardı. Babam yatağın başucundan hiç ayrılmıyordu. ruh çok durgundu. Pervin hüngür hüngür ağlıyordu. Niye ağlıyorsun diye sordum. Kardeşin hasta. İyi olacak. İyi olmayacak. Ya ne olacak? Kardeşin ölecek dedi. Ölecek mi? Ben de ağlamaya başladım. O hastalığından beri Pervin'in yanında oturuyordum. O gece hiç uyuyamadım. Dalar dalmaz Hasan'ın hayali gözümün önüne geliyor. İftiracı, iftiracı diye karşımda ağlıyordu. Pervin'i uyandırdım. Ben Hasan'ın yanına gideceğim dedim. Ne için? Babama bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyeceksin? Kaşağıyı ben kırmıştım. Onu söyleyeceğim. Hangi kaşağıyı? Geçen yıl ki, hani babamın Hasana darıldığı. Sözümü tamamlayamadım. Derin hıçkırıklar içinde boğuluyordum. Ağlaya ağlaya Pervin'e anlattım. Şimdi babama söylersem, Hasan da duyacak. Belki beni bağışlayacaktı. Yarın söylersin dedi. Hayır, şimdi gideceğim. Şimdi baban uyuyor. Yarın sabah söylersin. Hasan da uyuyor. Onu öpersin, ağlarsın, seni bağışlar. Pekala. Haydi şimdi uyu. Sabaha kadar gene gözlerimi kapayamadım. Hava henüz ağrırken Pervin'i uyandırdım, kalktım. Ben içimdeki zehirden vicdan azabını boşaltmak için acele ediyordum. Yazık ki zavallı susuz kardeşim o gece ölmüştü. Sofada çiftlik imamıyla da ruhu ağlarken gördük. Babamın dışarıya çıkmasını bekliyorlardı.